Merhaba arkadaşlar, şu anda biz kek yapacağız. Ben çırpmayı biliyorum, o yüzden ben yapacağım bunu.
Evet, ne koyduk içine?
Yumurta.
Ne?
Yumurtayı çırpıyorum.
Evet, yumurtayı çırpmaya başlayalım.
Bir yumurta. Annem de şu an yanımda yardım ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda annem yanımda yardım ediyor. Ben de bunu karıştırıyorum, öğretiyorum. Şu an yemek burada pişiyor. Annem şimdi şey yapacak. Anne dondurdun mu?
Evet.
Tamam. Durdurdum.
Yavaş, onu çok çıkartmayalım.
Tamam. Oo, etrafa da.
Bekle.
Tamam.
Ne kadar şeker koyalım?
İki tane.
Evet, 2 tane. 2 bardak şekerimizi de koyduk.
Şimdi yaptık.
Bir karıştır bakalım.
Tamam, açıyorum. Oo! <laughs> Anne ağırlaştı, ağırlaştı.
Evet, biraz güç sarf etmen gerekiyor.
Zaten bende güç var.
Tabii ki de en çok güç sende.
Hem ben yapıyorum. <laughs> Oo, anne biraz dinleneyim ben.
Yoruldun mu?
Ha, biraz dinleneyim.
Tamam, dinlen bakalım.
Arkadaşlar yaptım. <laughs> Dinleniyorum. Anne şimdi ekleyeceğiz.
Sen şekeri karıştırdıktan sonra yağ ekleyeceğiz, yoğurt ekleyeceğiz.
Ha?
Sen bir karıştır şekeri.
Yoğurt. Arkadaşlar yoğurt ekleyeceğiz. Yağ ekleyeceğiz. Bu kadarcık. Başka ne ekleyeceğiz anne?
Un ekleyeceğiz, kabartma tozu ekleyeceğiz, vanilya ekleyeceğiz.
Un.
Kakaolu mu istersin, kakaosuz mu istersin? Nasıl yapalım?
Hı hı. Islak kek yapalım.
O zaman kakao ekleyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar biz ıslak kek yapacağımız için kakao lazım.
Evet, şimdi karıştırmaya devam et.
Tamam. Yarım açacağım. Çok azıcık aslında.
Tamam. Evet, süper.
Şimdi ağırlaşması geçti. Arkadaşlar şimdi ben çırpıyorum. Etrafa biraz dökmüş olabilirim. Ama yine de annem yanımda bana yardım ediyor, değil mi anne?
Evet anneciğim, yardım ediyorum sana.
Ödülümüzü de taktı. Zaten bunlar gerçek kalp değil. Şöyle arkadaşlar. Kabartma tozunu çok azıcık döküyorum. İki tane. Şimdi ben bunu kanalını yarım açtım. O yüzden ağırlaşması geçti. Değil mi anne?
Hı hı.
Şimdi biraz bekleyelim. Yemek yapıyoruz. Babam Yanımda. O yüzden yemeği burada burada. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Anne!
İstersen durdur, biraz yağ koyalım. Çıkarma çıkarma.
Vay nasıl olmuş?
Harika olmuş, harika.
Baksana. Sıvı. Ay açıldı.
Kaldır bakalım bunu biraz. Tut böyle havada.
Hı hı. Çok varmış.
Evet. Kapat şimdi birazcık. Kapat kapat kapat.
Açayım yarım.
Şöyle birazcık şöyle kenardan dökelim kalanını.
Evet.
Şimdi biraz karıştırmaya devam et bakalım.
Başladı.
Ben biraz yoğurt getireyim.
Evet tamam. Anne, senin üstündeki ben mi sen? Anne yoğurt biraz. Anne kapatayım mı?
Evet.
Anne yanlışlıkla buradan kapatılıyor sandım, buradan kapattım.
Oraya basarsan çıkar. Kaldır. Kaldır bakalım.
Bu iş ne kadar sürdü?
Yoğurdumuzu da koyduk.
Ay.
Tamam, sıkıntı yok.
Ay evet.
Karıştır bakalım.
Ayıcık dökülür zaten.
Karıştır bakalım.
Ay laf dedim sana anne. Laf yanımda zannettim ama değildim. Sen yanımda. Önümü gördünüz zaten. Burada annemle ben var. İçeride arkamda da görünüyor. <laughs> Burada da. Şöyle kek, ıslak kek yapacağım çünkü. Tamam mı? Değil mi kek? Dondurayım mı?
Dur, bırak sen. Dur, çıkarma.
Tamam. Anne.
Şunu açalım efendim.
Aynı bir başka bir yabancı gibi ses çıkardın.
Kim?
Sen.
Aa.
Çıkartayım.
Hayır. Bekle, ben şimdi ona biraz un eleyeceğim.
Hı hı. Üstümüze başımıza gelmesin. Üstümüze başımıza gelse böyle önümüz var zaten.
Gelmez canım.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar yanımı gördünüz mü?
Yarımı görsünler mi?
<laughs> Göstermek istiyorsan görsünler.
Anne, 2 dakika yaklaştır beni.
Bir saniye dur, bir dakika ben yardımcı olacağım. Bir dakika bekle. Gel gel gel.
Tamam.
Hangi parmağını göstermek istiyorsun?
Bunu bu yere.
Şöyle kameraya gösterelim.
Arkadaşlar benim parmağım yere oldu ama laks yaptı.
Köpeğimiz yaptı.
Evet, laks yaptı. Ama küçücük bir yara. Ağladım geçti, değil mi?
<laughs> Ağlamasan da geçerdi.
Çok acıcık geç.
Evet.
Islak kek yapacağımız için koku lazım. <laughs> Ay, göbüşe bak göbüşe. <laughs> Göbüşe bak göbüşe.
Görüş görüş.
Göbüş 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 göbüş. Göbüş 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 göbüş. Ay, ağır oldu.
Evet, biraz ağır olacak.
Biraz tutayım böyle. Değil mi?
Karıştır elindekini, çevir. Yardım edeyim mi?
Yapmak. Ana, ağırlaşması geçti mi?
Hayır, geçmez. Bırak bana istersen.
Yok, ben yapabilirim.
Tamam, evet sen yapabilirsin. Yardım edeyim ben sana.
Oo, ben yapıyorum. Anne sen şuradan tut. Elin görünmesin.
Elin görünmesin mi? Buradan mı tutayım? Tamam.
Ama parmaktan görünüyor.
Ben bırakayım o zaman.
Evet, yapalım. Biraz böyle.
Çıkarma sakın onu. Kapatalım ilki. Aferin. Şimdi bunu çıkartalım.
Oy, çıkartalım mı?
Bırak ben çıkartayım.
Ha? Ver ben yalayayım yalayayım yiyeyim.
<laughs> Hayır.
<laughs> Tamam mı?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Lütfen. Lütfen, lütfen.
Şimdi bunu kalıba dökeceğiz ama.
Evet, ondan sonra yiyebiliriz. Değil mi?
Olmaz.
Yiyeceğim ben. Çok katısını.
<laughs> Çok katasını.
Ama bunu yiyeceğim.
Hemen kalıbımı ben yağlıyorum. Anlat bakalım arkadaşlarına biraz sen.
Arkadaşlar, <laughs> şimdi annem arkamda görüyorsunuz tabii ki. Biraz yaklaşsana anne. Yaklaş.
Sen konuş arkadaşlarla, ben hemen halledip geleyim.
Arkadaşlar biraz annemin işi var şu anda buzdolabının yanında, fırının yanında. Biz de bir tane de daha fırın var yemeğin. İşte burada arkadaşlar, burada göstereyim. Burada arkadaşlar şurada bir tane de daha fırınımız var. Onunla da işte yemek pişiriyoruz. Ne istersek onu. Değil mi anne? Ben dökebilir miyim?
Evet, dökebilirsin.
Teşekkürler.
Hadi yapalım. Yapıyorum.
Evet, süpersin. Kaldır biraz böyle. Güzel dökülüyor mu?
Dökülüyor. Islak kek yapmamış için hiçbir şey eklememeliyiz.
Bunun içerisine mi?
Hı hı.
Yaptık işte.
Hı hı. Şimdi ben yiyeyim onu. Olur mu?
Anneciğim bırak.
Hı hı.
Bir saniye düzeltmemiz gerekiyor bunu böyle.
Anne arkasıyla da yap. Arkasıyla da.
Yok hayır, böyle düzelteceğim.
Anne arkası da olsun istiyorum. Arkası da çok.
Fırınımızı açmadık. Aa. Fırınımızı açmadık.
Evet, açsana sen.
Hemen ben açayım.
Aç hemen. Fırın kekimizi pişirdikten sonra size geri döneceğiz. Arkadaşlar. Bak alıyor zaten. <laughs> Arkadaşlar kek pişiyor. Biz de çay molası verdik. Değil mi? Değil mi? Bakın. Az kaldı, ben hemen bitiriyorum. Arkadaşlar ben hemen bitiriyorum. Gördüğünüz gibi bitirdim.